Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala rasulihi ve ashabihi ve etbaihi ecmain ve ala men itteba'al huda ila yevmiddin. Çok değerli arkadaşlar, bugünkü dersimizde Ebu Davud Kitabul Edeb okumalarına inşallah devam edeceğiz. Kitabul Edeb'de İslam ahlakını ana hatlarıyla ve bu ahlakı tamamlayan güzel örneklerle Ebu Davud bize anlatmayı hedeflemişti. Bugünkü dersimiz fi husnil huluk, güzel ahlak konusunda olacaktır. Güzel ahlakın değeri, güzel ahlaka verilen önemi göstermesi açısından bab oldukça önemli. Kitabul Edeb fi ahlakın nebi, yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakını anlatmakla işe başlamış, onu tanımlamakla. Burada bizzat ahlakla insanın elde ettiği, elde edebileceği imkanlarla veya fırsatları ortaya koyması açısından son derece önemli. İlk rivayet Hazreti Ayşe validemizden geliyor. Ana Ayşe galet semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme yekul. Ben Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle söylerken işittim. İnnel mü'mine le yudriku bi husnu hulukihi derecete saim el kaim. Es-saim el kaim gecesini namazla, gündüzünü oruçla geçiren insan demektir. Yani bu da ibadetin zirvesi demektir. Yani bir dil, anlatım dili, hadislerde kullanılan bir dil olarak düşünürsek ibadetin zirvesi demektir. Bütün günlerini oruçla geçiriyor, bütün gecelerini de namaz kılmakla, taatle, ibadetle geçiriyor. Böyle birinin elde ettiği düzeye, böyle bir seviyeye bir insan güzel ahlak sayesinde erişebilir. Bu güzel ahlaka verilen, İslam'da güzel ahlaka verilen önemi göstermesi açısından son derece önemli bir rivayet. Bir sonraki rivayet yine aynı şeyi farklı bir dille anlatıyor bize. An Ebi Derda, Ebu Derda'dan geliyor rivayet. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve selleme gale. Ma min şeyin eskal fil mizan min husnil huluki. Ma min şeyin eskalü fil mizan min husnil huluki. Yani mizanda güzel ahlaktan daha ağır gelen herhangi bir şey yoktur. Ma min şeyin, herhangi bir şey yoktur. Eskalü fil mizan min husnil huluki. Güzel ahlaktan daha ağır gelebilecek. Bir önceki hadise destek olması, hadisi farklı bir şekilde anlatması açısından önemli bu rivayet. Üçüncü rivayet konuyla alakalı Ebu Umame'den geliyor. An Ebi Umame gale, gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Burada bir teşbih, daha doğrusu İnsanın anlamasını kolaylaştırabilecek <clears throat> örneklerle ve bunun karşılığını zikretmek suretiyle Hazreti Peygamber bir tasavvur oluşturmaya çalışıyor. Ebu Umame diyor ki, Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, ene zaimun, ben kefilim, ene zaimun bi beytin fi rabazil cenne. Rabazil cenne bu kentin dışarısı ya da cennetin kenarı, yani bu merkez değil de değer itibariyle daha alt düzeyde olan ama içerisinde, yani cennette ama cennetin kenarında bir yer kefilim ben birisine. Limen terekel mira ve inkâne muhikkan. Bu özellikle dostlukları ya da birliği, toplumdaki huzuru sağlaması açısından altı çizilmesi gereken bir ayrıntı arkadaşlar. Kime? Ene zaimun bi beytin fi rabazil cenne limen terekel mira ve inkâne muhikkan. Haklı bile olsa cedeli, mira, el mira cedel demek. Tartışmayı ya da işte kendini haklı çıkarabilecek işte veya üzerine gitmeyi, haklı bile olsa bunu terk eden kimseye cennetin kenarında bir ev verileceği konusunda ben bir kefilim. Yani cennete girecek demektir. Ama cennetin derece itibariyle bu ayet-i kerimede de geçen şey, müminlerin dereceleri vardır. Derece itibariyle kenarda, alt düzeyde olan bir şey. Ve devam ediyor. Ve bi beytin fi vasatil cenne. Ben cennetin ortasında, cennetin kenarı cennetin ortası. Cennetin ortasında bir ev verileceğine ve bi beytin fi vasatil cenne limen terekel kezibe ve in kâne mazihan. Şaka ile bile olsa, yani yalan zaten mümkün değil. Bir Müslümanın hayatında yalanı düşünmek mümkün değil. Ama şaka bile olsa yalanı terk eden, şaka ile bile olsa yalan söylemeyen kimse için cennetin ortasında bir ev tekeffül ediyorum. Yani bu ne demektir? Cennette oldukça önemli bir pozisyonda demektir. Yani o Müslüman cennete girecek ama cennetin ortasında kendisine bir yer takdir ediliyor. Ve bi beytin fi a'lel cenne, ve cennetin en üst makamında bir yer. Limen hassene hulukahu, ahlakını güzelleştirmek için, hasüne değil de hassene tahsin, yani ahlakını güzelleştirmek için çaba harcayan ve ahlakını güzelleştiren kimse cennetin zirvesinde, cennetin en üst katmanında bir ev Aleyhisselatü Vesselam kendisine vaat etmektedir, tekeffül etmektedir. Bu da güzel ahlaka, yani burada şu güzel ahlaktır, ahlaktandır, değildir, böyle bir ayrıntı değil de güzel ahlak nedir? Bizi güzel ahlaka yönlendirmesi açısından üç tane rivayet kullanıldı. Dördüncü rivayet ise bunun bize bir uyarı niteliğinde. Yani evet, cennetin zirvesini güzel ahlakla elde edebiliriz ama öyle bir şey var ki güzel ahlaka işte muhalif olan, güzel ahlaka yakışmayan, gayri ahlaki olarak görülen hal ve hareketler bu sefer kişinin cennete girmesini engelleyen bir unsur olarak zikredilecektir. Rivayet an Harise İbni Vehb'den geliyor. Gale Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. La yedhulul cennete, cennete giremez. El cevvaz, kaba saba, yani kırıp döken, insan etrafındaki insanların ne hissettiğini, yani onlara nasıl zarar verdiğini, onları nasıl rahatsız ettiğini bunu önemsemeyen kaba insan. Velel cazeri. Cazeri bu kaba ifadesine biraz daha anlam katan, anlamı derinleştiren ve bunu tekebbürle yapan, yani kibirli, insanlara tepeden bakan, kaba saba davranışta bulunan ve bu insan cennete giremeyecektir. Buradaki gale vel cevvaz, cevvaz kelimesi el galizul faz dediği işte kabalıktır. Dolayısıyla babı bütün olarak düşündüğümüzde güzel ahlak nezakettir. Güzel ahlak bir önceki babta hayadır, yumuşaklıktır, güzel geçinmektir ve şaka ile bile olsa yalan söylememektir. İnsanlarla tartışmaya girmek ya da insanlarla yapılan tartışmaları ileri düzeye taşımak suretiyle çirkefleşmekten uzak durmaktır. Güzel ahlak gecesini ibadetle, gündüzünü oruçla geçiren zirve olarak görülebilecek bir karakter analiz ediliyor ve bunun ifade ediliyor. Bununla elde edebileceği düzeye insan güzel ahlakla erişebilir. Dolayısıyla güzel ahlakı sağlayan, güzel ahlakını güzelleştiren kişi cennetin zirvesinde yerini alacaktır. Bir sonraki bab, ahlakı inşa noktasında, hayata bakışı veya yaşam tarzını inşa noktasında İlginç bir, yani bu tekebbüre götüren, kendisini ayrıcalıklı hissetmesini sağlayacak olan duyguyu törpülemeye, kontrol etmeye çalışan bir bab. Bab fi kerahiyeti rif'ati minel umur. Yani ayrıcalıklı görmek, kendisini yaptığı işlerde ya da bir takım şeyleri farklı görmek, üstün görmek. Bunun çirkinliğiyle alakalı. Bab bu konuda. Rivayet Enes bin Malik'ten geliyor. Enes'in gale ama ilginç bir rivayet. Hayata değerlendirme kriterlerini ya da işte ayrıcalıklı nitelemeleri ortadan kaldırması açısından oldukça önemli. Gale kânetil adba la tüsbak. Adba Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin devesi ve özel bir deve. Yani özel bir deve, çok sevilen bir deve. Ve insanların da kendisini işte hiçbir deve onu geçemiyor. Çok hızlı bir deve. Seri, güzel, insanların işte biraz da Hazreti Peygamber'e ait olması nedeniyle ayrıcalıklı görülen bir hayvan, sevilen bir hayvan. Kânetil adba la tüsbak. Adba hiçbir deve onu geçemezdi. Geçemez onu yani öyle bir şey düşünülemez. Fecae Arabi, fakat takdir ilahi bir bedevi geliyor. Ala guudin leh. Bir bineği, bir devenin üzerinde bir bedevi geliyor. Fesabekaha ve adba ile yarışıyor. Fesebekaha Arabi, yani Arabi'nin devesi, üzerinde tabii ki Arabi var. Arabi'nin devesi Adba'yı geçiyor. Fekeenne zâlike şekka ala ashabi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Fakat Adba'yı ayrıcalıklı gören, Hazreti Peygamber'e ait olmasıyla özel olarak nitelendirilen bu hayvanın geçilmesi ashaba ağır geliyor. Bu belki yani bir bedevinin Hazreti Peygamber'in devesini geçmesi de düşünülebilir. Yani nasıl yani bu bir saygısızlıktır. Yani Peygamber'in devesi geçilmemeliydi falan diye düşünülebilir. Adbaya ve yüklenen anlamla ilişkilendirilebilir ama neyle ilişkilendirildiğinin çok anlamı yok. Babın vermek istediği mesajda bunun çok anlamı yok. Peki enne zâlike şakka ala ashabi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, bu ağır geldi onlara. Fekale dedi ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu onların duygularını yönetmek adına, onlara hakikati kavratmak adına hakkun alallah, Allah'ın üzerine bir haktır, yükümlülüktür. En la yurfe'a şey'ün mine dünya, bir dünyada bir şeyi kaldırırsa illa veda'aha, yüceltirse onu mutlaka düşürecektir. Onu mutlaka ait olduğu yere indirecektir. Bu Allah'ın üzerine bir haktır. Ve devam ediyor burada bir sonraki rivayetle.
An Enes'in bihadel hadis anin Nebi sallallahu aleyhi ve selleme kâle inne hakkan alallahi azze ve celle, Allah üzerine bir haktır. En la yertefi'a şey'un mined dünya illa vada'aha. Eğer bir şeyin değerini artırırsa, mesela bir deve geçilemiyor, onu birinin geçmesi mutlaka Allah'ın üzerine bir haktır. Bu olacaktır. Bunu yadırgamamak gerekiyor. Yani dolayısıyla Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem deveye yüklenen ya da deve örneği üzerinden düşünürsek insanların ayrıcalıklı, yenilemez, geçilemez ya da yani bütün nimetlerin hak eden üstün bir varlık olarak nitelendirdiği herhangi bir şeyin bunu buraya getiren Allah'tır ve bunu Allah mutlaka o pozisyondan aşağıya indirecektir, yerine koyacaktır. Bunu kendi hayatımıza uyguladığımızda hayatımızda farklı zamanlar olacaktır. Yani elde ettiğimiz bu güçtür, imkandır, makamdır, mülktür. Bu birçok açıdan düşünülebilir. Allah bunu mutlaka yükselttiyse tekrar kendi yerine, olması gereken yere, yani aşağıya tekrar indirecektir. Bu da hayatın, imtihanın bir parçası olarak görülmelidir. Dolayısıyla bir şeyi ayrıcalıklı görmek, üstün görmek, yenilmez görmek bu hoş karşılanmıyor. Çünkü arkasından tekebbürü getirecek olan bir şeydir. Buradan hani özgüven falan değil. Gururu, kibiri biraz sonra daha ileri gidildiğinde küfrü, uluhiyet iddiasını ve benzeri getirecek olan bir duygunun başlangıç noktasıdır. Beslendiği yer burada tekebbürdür. Beslendiği, devam ettiği şey tekebbürdür. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunun kırılması, bunun önlenmesi açısından bu üstün ayrıcalıklı görmeyi bizzat reddediyor. Bununla alakalı bir tasih yapıyor. Dolayısıyla müminin hayata bakışı ya da müminin elindeki imkana, gücüne ya da sahip olduğu mülke, mala, hayvana buradaki örnek üzerinden söyleyecek olursak nasıl bakması gerektiğini, dolayısıyla onu kaybettiğinde de, gücünü, imkanını kaybettiğinde de bunun doğal karşılaması gerektiğini bize öğretiyor Bab. Rabbim sözü dinleyip en güzeline tabi olanlardan eylesin duasıyla bugünkü dersimizi burada bitiriyorum.